Çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, sizden de saygılar söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa efendim.
Çok kıymetli hemşehrilerim, Eylül ayında Çemişgezek'te göreve başladığım zaman Koray Hayırlı Olsun'a gelmişti. O zaman fikirlerinden bahsetmişti bana ama hakikaten şunu ifade etmeliyim. Bu kadar özveriyle, bu kadar güzel bir eser sergilemesi beni hem mutlu etti hem de e, sizler karşısında böyle Çemişgezek hemşehrilerimize güzel bir eser verdi. Yaklaşık üç aydır, yani tahmin edin şu kadar güzel bir eseri üç ay gibi kısa bir sürede başardı. Bu ayrı bir başarı. Ama en büyük başarı tabii ki de burada bütün öğrencilerimizi, bütün öğrencilerimizi, bütün öğrencilerimizi ayrıca tebrik ediyorum. Çemişgezek böyle bir yer. Bizler her zaman olduğu gibi bundan sonra da vatanımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bizler buradan gideceğiz fakat bu çocuklar her zaman Çemişgezek'in gururu olacak, kalacaklar ve inşallah gelecekteki neslimizde bu öğrencilerimizden, bu kardeşlerimizden daha büyük, daha büyük ve daha büyük başarılar elde edecekler. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, Cumhuriyet Savcımıza ve e, kurum amirlerimize, ama en çok da bizi yalnız bırakmayan e, Çemişgezekli hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.